Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve sıddık ve halis kardeşlerim, Rabbi Rahim'ime hadsiz şükür olsun ki, sizin gibileri Risaletün Nur'a sahip ve naşir ve muhafız halk etmiş, benim gibi aciz bir biçarenin zayıf omuzundaki ağır yükü çok hafifleştirmiş. Kardeşlerim, bu defa üç mektubunuzda birden üç Hulusi, üç Sabri, üç Hakkı gibi kıymettar 9 kardeş gördüm. Hapiste Abdurrahman'ın pederi yerinde benim elbiselerimi yamalayan Hakkı'nın ciddi ve hakikatli uhuvvetini ve talebeliğini tahminimden daha ileri terakki ettiğini bildim, çok mesrur oldum. Sabri kardeş, beni saran ve bağlayan ağır kayıtlara ehemmiyet vermiyorsun. Halbuki buradaki evhamlı ehli dünya benim ile pek fazla meşgul ve alakadardırlar. Hatta, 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 her neyse. Hem benim hakkımda 1000 derece haddimden ziyade hüsnü zan ile kıymet ve makam vermek, yalnız Risale-i Nur namına ve onun hizmeti ve Kur'an elmaslarının dellallığı hesabına kabul olabilir. Yoksa hiç ender hiç olan şahsım itibarıyla kabule hakkım yok. Parlak ve çalışkan kalemiyle hem Risaletün Nur'un hem bizim hatıralarımızda çok ehemmiyetli mevki tutan ve yerleşen Hafız Tevfik'in yazdığı Ayetül Kübra Risalesini münasip gördüğünüz zamanda gönderirsiniz. 9 sene yazılarıyla mesrurane ünsiyet eden gözlerim hasretle o yazıları görmek istiyor. Kıymetdar Hulusi ve Hakkı gibi kardeşlerim, Hakkı'nın dediği gibi Sabri'nin mektuplarını aynen onların yerine kabul olmuş, o cihette Hulusi ile muhabere kesilmemiş devam ediyor. Hadsiz şükür ve hamdü sena olsun ki Risaletün Nur gittikçe parlak, harikane fütuhat-ı imaniye yapar. Kendi kendine inşallah her görenin kalbinde yerleşir, muannitleri susturur. Bir hıfz-ı gaybi altında düşmanları şaşırtmış, kör gözleri onu görmüyor. İzini bulamadığı halde parlak faaliyetini müşahede ediyorlar. Bu vakit pek ziyade ihtiyat lazım.
Aziz, sıddık, kıymetdar kardeşlerim ve hizmet-i Kur'aniye'de metin, ciddi, çalışkan arkadaşlarım. Yeni bir medar-ı keramet ve inayet ve sürur olan mektubunuzu aldım ve Risaletün Nur'a ait bir ikram ve inayet-i ilahiyeyi gösterdi. Şöyle ki, bundan 4-5 gün evvel şiddetli bir taharri ile menzilim teftiş edildi. Her tarafa baktıkları halde hıfz-ı ilahi ile bizi mahzun edecek bir şey bulamadılar. Yalnız iktisat, hastalar, istiaze gibi 6-7 risaleyi zararsız buldular. Sonra da Hüsrev'in ezan meselesi gibi müsadere kaidelerine tam muhalif olarak noksansız iade ettiler. Ben o hadiseden size endişe edip dağdan dönerken Abdülmecid, Sabri, Hüsrev, Hafız Ali ile beraber konuşmak, acaba size de bir taarruz var mı diye sormak istedim ve lisanla bağırdım, geldim. Birden Emin kapıyı açtı, dördünüzün mübarek mektuplarınızı verdi. Her ikimiz bu ikram ve taharrideki kerameti hıfziyeyi ve Hüsrev'in hilaf-ı memul öyle bir istida, öyle bir netice vermesindeki inayet-i Rabbaniye'ye aynı zamanda muvafık gördük ve Risaletün Nur her vakit inayete mazhardır diye şükrettik. Aziz kardeşlerim, Fihrist bakiyesinin telifi size havale edilmişti. Taksimül amal tarzında yapsanız iyi olur. Maşallah, barekallah, kalemlerinizin mükemmel çalışmaları devam etmekle beraber tezayüt etmeleri ve hususan savda birden çoğalması, Hacı Hafız'a ve köyüne bin barekallah, bizi fevkalade mesrur etti. Ve Hüsrev'in tevafuklu yazıları, hususan Yaldızlı Mucizat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam nüshası ve büyük ve küçük Alilerin risaleleri buralarda tatlı hem çok fütühatı var. İnşallah o mübarek kalemlerin daha çok fütühatı olacak ve göreceğiz. Aziz, kıymetdar, sadık ve sebatkar kardeşlerim, Fihristeyi Taksimül Amal tarzında mütesanit heyetinizin şahs-ı manevisine tevdiiniz çok güzeldir. Tam ve daimi bir üstad buldunuz. O manevi üstad bu aciz kardeşinizden çok yüksektir, daha bana ihtiyaç bırakmıyor. Sabri kardeş, senin rüyan mübarektir ve manidardır. İnşallah zaman onu tabir edecek. Kardeşlerim, Sizin hatırınız ve askerliğiniz endişesi için hadisat-ı zamana baktım, kalbime böyle geldi. Menfi esasata bina edilen ve Karun gibi اِنَّمَا اُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ deyip, İhsan-ı Rabbani olduğunu bilmeyip şükretmeyen ve maddiyun fikriyle şirke düşen ve seyyiatı hasenatına galip gelen şu medeniyeti Avrupa'ya öyle bir semavi tokat yedi ki, yüzer senelik terakkisinin mahsulünü yaktı, tahrip edip yangına verdi. Avrupa zalim hükümetleri zulümleriyle ve Sevr muahedesiyle alem-i İslam'a ve merkezi hilafete ettikleri ihanete mukabil öyle bir mağlubiyet tokadını yediler ki, dünyada dahi bir cehenneme girip çıkamıyorlar, azapta çırpınıyorlar. Evet, bu mağlubiyet aynen zelzele gibi ihanetin cezasıdır. Burada çok zatlar katiyen hükmediyorlar ki, Risaletün Nur'un iki merkezi intişarı olan Isparta ve Kastamonu vilayetleri, sair yerlere nispeten afat-ı semaviyeden mahfuz kaldıklarının sebebi, Risaletün Nur'un verdiği imanı tahkiki ve kuvvet-i itikadiyedir. Çünkü böyle afatlar zaaf-ı imandan neş'et eden hataların neticesidir. Hadisçe sadaka belayı def ettiği gibi, o kuvve-i imaniye dahi o afata karşı derecesiyle mukabele ediyor. Aziz ve sıddık ve sadık ve fedakar ve vefadar kardeşlerim, sizin bu defaki manevi ve nurlu hediyeniz benim nazarımda Cennetül Firdevs'ten bir desti ab-ı Kevser hediyesi, alemi bekadan bize gelmiş gibi ruhum inşirah ile doldu, bütün duygularım sürur ile şükrettiler. Size uzun bir mektup yazmak arzu ediyorum. Fakat zaman ve halim müsaade ve muvaffakat etmediğinden kısa kesmeye mecbur oldum. Yalnız o hediyelerin hususi sahiplerine maşallah, barekallah, veffekekümullah, es'adekümullah derim. Bilhassa 27. mektubun medresesinde mütehassirane müştak bulunduğum kardeşlerimle maziye gidip tekrar görüştüm ve mükerreren ayrı ayrı görüşüyorum. 31. ayetin birinci mukaddimesi olan ve in kuntum merda cümlesi 1500 küsür olan makamı cifrisiyle ehli dalalet tarafından aşılanan manevi hastalıkların kısmı azamı Risaletün Nur'un Kur'ani ilaçlarıyla izale edilebilir diye işaret etmekle beraber, ma teessüf 200 sene kadar dünyanın ömrü baki kalmışsa, bir fırkayı dalle dahi devam edeceğine ima ediyor.
Feteyemmemu saiden cümlesi manayı işaresinde ikinci emarenin birinci noktasında sin harfi sad harfinin altında gizlenmesi ve sad görünmesinin iki sebebi var. Birisi, said tam toprak gibi mahviyet ve terk-i enaniyet ve tevazu-u mutlakta bulunmak şarttır. Ta ki Risaletün Nur'u bulandırmasın, tesirini kırmasın. İkincisi, şimdiki bataklığa ve manevi tauna sukutun sebebi ise terakki fikrinden neş'et ettiği cihetle onların hatalarını gösterip suud ve terakki Müslüman için ancak İslamiyet'te ve imanlı olmakta olduğuna işaret etmektir. Kardeşlerim, bugünlerde biri Risaletün Nur talebelerine, diğeri bana ait iki mesele ihtar edildi. Ehemmiyetine binaen yazıyorum. Birinci mesele. Birinci şuada 2-3 ayetin işaretinde Risaletün Nur'un sadık talebeleri imanla kabre gireceklerine ve ehli cennet olacaklarına dair kutsi bir müjde ve kuvvetli bir beşaret bulunduğu gösterilmiştir. Fakat bu pek büyük meseleye ve çok kıymetdar işarete tam kuvvet verecek bir delil ister diye beklerdim. Çoktan beri muntazırdım. Lillahilhamd iki emare birden kalbime geldi. Birinci emare. İmanı tahkiki ilmel yakinden hakkal yakine yakınlaştıkça daha selbedilmeyeceğine ehli keşif ve tahkik hükmetmişler ve demişler ki, sekerat vaktinde şeytan vesvesesiyle ancak akla şüpheler verip tereddüde düşürebilir. Bu nevi imanı tahkiki ise yalnız akılda durmuyor. Belki hem kalbe, hem ruha, hem sırra, hem öyle letaife sirayet ediyor, kökleşiyor ki, şeytanın eli o yerlere yetişemiyor. Öylelerin imanı zevalden mahfuz kalıyor. Bu imanı tahkikinin vusulüne vesile olan bir yolu, velayet-i kamile ile, keşif ve şuhud ile hakikate yetişmektir. Bu yol ehas-ı havassa mahsustur, imanı şuhudidir. İkinci yol, imanı bil gayb cihetinde sırrı vahyin feyziyle bürhani ve Kur'ani bir tarzla, akıl ve kalbin imtizacıyla hakkal yakin derecesinde bir kuvvet ile, zaruret ve bedahet derecesine gelen bir ilmel yakin ile hakayık-ı imaniyeyi tasdik etmektir.
Bu ikinci yol, Risaletün Nur'un esası, mayesi, temeli, ruhu, hakikati olduğunu has talebeleri görüyorlar. Başkalar dahi insafla baksa, Risaletün Nur, hakaik-i imaniyeye muhalif olan yolları gayrimümkün ve muhal ve mümteni derecesinde gösterdiğini görecekler. İkinci emare, Risaletün Nur'un sadık şakirtleri, hüsnü akibetlerine ve imanı kamil kazanmalarına o derece kesretli ve makbul ve samimi dualar oluyor ki, o duaların içinde hiçbiri kabul olmamasına akıl imkan veremiyor. Ez cümle, Risaletün Nur'un bir hadimi ve bir tek şakirdi, 24 saatte Risaletün Nur talebelerinin hüsnü akibetlerine ve saadet-i ebediyeye mazhar olmalarına, 100 defa Risaletün Nur talebelerine ettiği duaları içinde, hiç olmazsa 20-30 defa selameti imanlarına ve hususi hüsnü akibetlerine ve imanla kabre girmelerine aynı duayı en ziyade kabule medar olan şerait içinde ediyor. Hem Risaletün Nur'un talebeleri, bu zamanda her cihetten ziyade hücuma maruz iman hususunda birbirine selameti iman hakkındaki samimi, masum lisanlarıyla dualarının yekûnu öyle bir kuvvettedir ki, rahmet ve hikmet onun reddine müsaade etmezler. Faraza mecmuu itibariyle reddedilse, tek bir tane onların içinde kabul olunsa, yine her biri selameti iman ile kabre gireceğine kafi geliyor. Çünkü her bir dua umuma bakar. İkinci mesele. 20 sene evvel tab edilen Sünuhat Risalesinde, hakikatlı bir rüyada, alem-i İslam'ın mukadderatını meşveret eden ruhani bir meclis tarafından, bu asrın hesabına eski Said'den sordukları suale karşı verdiği cevabın bir parçası şimdilik tezahür etmiştir. O zaman o manevi meclis demiş ki, bu Alman mağlubiyetiyle neticelenen bu harpte Osmanlı Devleti'nin mağlubiyetinin hikmeti nedir? Cevaben eski Said demiş ki, eğer galip olsaydık, medeniyet hatırı için çok mukaddesatı feda edecektik.
Nasıl ki 7 sene sonra edildi. Ve medeniyet namıyla alem-i İslam, hususan Harameyn-i Şerifeyn gibi mevaki-i mübarekeye, Anadolu'da tatbik edilen rejim kolaylıkla cebren teşmil ve tatbik edilecekti. İnayet-i ilahiye ile onların muhafazası için kader mağlubiyetimize fetva verdi. Aynen bu cevaptan 20 sene sonra yine gecede bitaraf kalıp giden mülkünü geri almakla beraber Mısır ve Hind'i de kurtararak bizimle ittihada getirmek, siyaseti alemce en büyük muzafferiyet kazanmak varken şüpheli, dağdağlı, faydasız bir düşmana, İngiliz, taraftarlık göstermekle muzaaf bir surette ve zararlı bir yolu tercih etmek, böyle zeki, belki dahi insanların nazarında saklı kalmasının hikmeti nedir diye sual benden oldu. Gelen cevap manevi canipten geldi. Bana denildi ki, sen 20 sene evvel manevi suale verdiğin cevap, senin bu sualine aynı cevaptır. Yani eğer galip taraf iltizam edilseydi, yine mimsiz medeniyet namına galibane, mümanaat görmeyecek bir tarzda bu rejimi alemi İslam'a, mevaki-i mübarekeye teşmil ve tatbik edilecekti. 350 milyon İslam'ın selameti için bu zahir yanlışı görmediler, kör gibi hareket ettiler. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Aziz, sıddık, mübarek kardeşlerim, sizlerin bu bayram manevi hediyeniz, bayramımı öyle bir tebrik etti ki, binler kederim olsaydı silerdi. Bin barekallah. Böyle bir zamanda böyle ihlaslı sadakat, liveçhillah uhuvvet ve fi sebilillah muavenet, ancak âli himmet sıddıkinlerde bulunur. Halik-i Zülcelal'e hadsiz hamd ve şükür olsun ki, sizin gibileri Kur'an-ı Hakîm'e hadim ve Risale-i Nur'a şakirt eylemiş. Hüsrev kardeş, senin umum kardeşlerin namına bayram tebriği hesabına, başta Kur'an'ın baştaki çok şirin ve güzel cüzleri olarak mektubatın kısmı azamını hediye etmekliğiniz, bin tebrik hükmünde oldu. Bin barekallah. Küçük Ali kardeşim, senin büyük manevi hediyen beni cidden çok şaşırttı, çok mütehayyir etti. O mükemmel yazılar Büyük Ali'nin yoksa Küçük Ali'nin mi bilemedim.
Benim için yeniden dünyaya bir Abdurrahman, bir Lütfü gelmiş gibi, Büyük Hafız Ali'nin sisteminde bir kahraman yardımcı ve iki mübarek ve halis ve kıymetdar Mustafa'ların elinde bir elmas kılınç, buranın fethinde benim gibi bir acizin muavenetine koşuyor gördüm. Maşallah, Büyük Hafız Ali'nin nurani ve büyük fabrikası, kule önünü de içine almış gibi aynı kalem, aynı tarz, aynı iktidar göstermişsin. Risale-i Nur'un tam kâmetine yakışacak nakışlarla murassa elbise giydirmişsiniz.